Apple Watch SE, 1. nesil, incelemesi. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlere yeni ve çok önemli bir video getirdim, o da Apple Watch SE, 1. nesil, incelemesi. Umarım beğenirsiniz, ama videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın, böylece video daha fazla kişiye ulaşır. Çok teşekkür ederim. Şimdi videoyu izleyelim. Apple Watch SE, 1. nesil, Eylül 2020'de Apple Watch Series 6 ile birlikte tanıtıldı. Başlangıç fiyatı, amiral gemisi modellerine kıyasla oldukça daha düşük olan SE, Series 6'daki pek çok temel özelliği daha uygun fiyatla sundu. Apple Watch deneyimini premium fiyat ödemeden isteyen kullanıcılar için tasarlanan SE, performans, özellikler ve fiyat konusunda mükemmel bir denge arayanlar arasında hızla popüler bir seçenek haline geldi. Tasarım ve ekran. İlk bakışta, Apple Watch SE'nin tasarımı, daha pahalı modelleriyle oldukça benzer. Aynı yuvarlatılmış köşelere sahip kare ekranı ile şık ve modern bir estetik sunuyor ve hemen tanınabilir bir tasarıma sahip. 40 mm ve 44 mm olmak üzere iki farklı boyutta sunuluyor ve SE, farklı bilek boyutlarına uygun rahat bir kullanım sağlıyor. Hem erkekler hem de kadınlar için uygun. Ekran, Retina LTPO OLED paneli ile net ve parlak görseller sunuyor. 40 mm modelinde 324 x 394 piksel, 44 mm modelinde ise 368 x 448 piksel çözünürlük sağlıyor. Parlaklık 1000 nite kadar çıkabiliyor. Böylece ekran güneş ışığında bile okunabilir kalıyor. Bu da açık hava egzersizleri veya günlük kullanım için önemli bir özellik. Ancak, daha pahalı olan Series 6'nın aksine SE'de her zaman açık ekran, Always on Display, bulunmuyor. Yani saati veya bildirimleri görmek için bileği kaldırmanız veya ekrana dokunmanız gerekiyor. Performans ve özellikler. Apple Watch SE, Series 5 ile tanıtılan S5 sistemin PAKG, SIP, çipi ile çalışıyor ve oldukça iyi performans sergiliyor. Series 6'daki S6 çipi kadar yeni olmasa da, S5, çoğu kullanıcı için yeterli performansı sunuyor. Uygulamalar hızlıca açılıyor, bildirimler hızlı bir şekilde geliyor ve genel deneyim oldukça akıcı.
İster bir egzersizi takip ediyor olun, ister saati kontrol edin veya bildirimlerle etkileşime geçiyor olun, SE hızlı ve duyarlı bir deneyim sunuyor. Özellikler açısından, SE, çoğu kullanıcının beklediği temel işlevlerin tamamını sunuyor. Kalp atış hızı izleme, düşme algılama, uyku takibi ve egzersiz takibi gibi özelliklerle fitness meraklıları için oldukça kapsamlı bir seçenek. Ayrıca, SE'de GPS işlevselliği bulunuyor. Böylece koşularınızı, yürüyüşlerinizi veya bisiklet egzersizlerinizi telefonunuzu yanınıza almadan takip edebilirsiniz. Dahili pusula ve yükseklik ölçer desenin açık hava etkinlikleri için uygunluğunu artırıyor. Ancak, SE, Series 6'da bulunan bazı gelişmiş özelliklerden yoksundur. Özellikle, kan oksijen seviyesini ölçme ve EKG elektrokardiyogram gibi özellikler daha yüksek modellerde mevcuttur. Bu özellikler bazı kullanıcılar için faydalı olsa da, her kullanıcı için gerekli değildir. Bu özel sağlık özelliklerine ihtiyaç duymayanlar için SE, benzer bir deneyim sunan daha uygun fiyatlı bir alternatif sağlar. Batarya ömrü. Apple Watch SE'nin öne çıkan özelliklerinden biri batarya ömrüdür. Diğer Apple Watch modelleri gibi, SE'de yaklaşık 18 saat kullanım süresi sunuyor. Bu süre içinde saati kontrol etme, bildirim alma ve fitness özelliklerini kullanma gibi tipik aktiviteler yapılabiliyor. Diğer akıllı saatlerle kıyaslandığında bu batarya ömrü çığır açıcı olmasa da, genel olarak tam bir gün kullanım için yeterli ve şarj süresi hızlıdır. 30 dakikalık bir şarj, size birkaç saatlik batarya ömrü sunar. Bu da her zaman hareket halinde olan kullanıcılar için büyük bir kolaylıktır. WatchOS ve yazılım deneyimi. Apple Watch SE, tartışmasız en iyi akıllı saat işletim sistemlerinden biri olan WatchOS ile çalışıyor. iPhone ile mükemmel bir şekilde entegre olur. Böylece çağrıları, mesajları ve uygulama bildirimlerini doğrudan bileğinizden alabilirsiniz. WatchOS ayrıca, saati yalnızca bir zaman göstergesi olmanın ötesine taşıyan sağlık özellikleri, uygulamalar ve kişiselleştirme seçenekleri sunar. Fitness takibinin yanı sıra, WatchOS ekosistemi müzik ve podcast oynatımı, Siri sesli asistanı ve Apple Pay ile Apple Maps gibi Apple hizmetleriyle entegrasyonu da destekler. Apple Watch'taki App Store oldukça geniştir. Böylece ihtiyaçlarınıza uygun üçüncü taraf uygulamaları indirebilirsiniz. Fitness izleyicilerinden üretkenlik araçlarına kadar birçok seçenek mevcut. Sonuç: Apple Watch SE, 1. nesil, temel özellikleri arayan ve fiyat konusunda daha uygun bir seçenek isteyen kullanıcılar için mükemmel bir akıllı saattir. Kan oksijen ölçümü ve EKG gibi gelişmiş sağlık özelliklerinden yoksun olsa da, SE, performans, tasarım ve işlevsellik açısından harika bir kombinasyon sunuyor ve daha erişilebilir bir fiyatla. İster fitness takibi, ister bildirimler, ister genel kullanım kolaylığı için bir akıllı saat arıyorsanız, Apple Watch SE tam aradığınız ürün. Apple ekosisteminde yer alan herkes için, Apple Watch'ın sunduğu en iyi özellikleri deneyimlemek için uygun fiyatlı bir seçenek. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer metni daha kısa tutmak veya videolara uygun hale getirmek isterseniz, daha fazla düzenleme yapabilirim. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı? Ask Hat.